Ahir zamanda öyle. Müminliği tutmak, ateşi tutmak gibi zor olacak. Ateşi avucuna tutabilecek misin? Öyle zor olacak diyor. Bir gecede insanlar ihya olur, bir gecede imha olur. Ahir zaman böyledir. Bu gece burada tövbe ederiz, günahları affederiz, sabahleyin kalkar birinin anasına ana avrat küfür ederiz. Ne oldu? Münafıklar dönüş oldu yeniden. İşte bu dili tutabilmek meseledir. Gördüğün olan meseleyi örtebilmek de meseledir. Bunları yapanlar için güzeldir Ömer abi. Ama yapmayı da gayret etmek lazım. Gayret etmek lazım. İnsan öleceğini aklından çıkarmazsa, cebinin bir köşesinde ölümü taşırsa o zaman bunlara tahammül edebilir. Ama dünyayı bir cebine koyar, parayı da bir cebine koyar, karayı da kalbine koyarsa bu iş zordur. Ölüm bir cebinde olacak. İkide bir elini cebine sokup çıkardığın zaman karşında olacak. O zaman insan hem tevhid ile yürür, hem tövbe ile hareket eder. Gördüklerini bir nimet bilir, külfet olanı arkasına atar, nimet olanı da muhabbet ile arkadaşlarına ikram eder. Çünkü iki türlüdür görme. Biri külfettir, biri nimettir. Külfet olanları saklar ama nimet olanı da anlatır.